İşime geçeceğim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz. O zaman başlayalım. İkinci bölüm. Ee, abi heh, geldim.
Her şey.
Geldim.
Ee, kolay gelsin efendim.
Hmm. Ben bakayım. Ben buradaki atı almak istiyorum.
Bu.
Güzel duruyor.
Evet, ben size hemen alayım.
Aa dur, kazma. Kazma getireyim hemen size. Arkadaşlar bunu
Dur da gel, gelsin öyle Semih. Onu hangi at istiyordun?
arkadaşlar evet, ben bu atı istiyorum. Ay pardon, bu atı.
Tamam. Hemen ben atı getireyim. Siz burada bekleyin. Siz burada bekleyin.
Öyle. Tamam. Hemen atı getirin siz. Ben de size yardımcı olayım. Kapıyı açayım. At!
Ha, evet, onu alırsınız.
Yine koyayım.
Ee, siz şey istiyor musunuz?
Evet, at zırhı istiyorum. Hatta dur, şeyini getireyim. Ben şeyi sen tut. Ben şeyini getireyim. Çitini. Hemen çite bağlarsın. Şunu çite bağla şuraya. Bağla. Bir de ben bir tane at zırhı almak istiyorum.
Tamam, ben vereyim size hemen.
Elmas at zırhı olsun.
Ha, ben size vereyim bir tane.
Elmas.
Buyurun. At zırhınız.
Evet.
Tamam.
Anlaştığımız gibi zaten e,
Ee, şey aldınız mı? Oturma yeri, oturma şeyi.
eğer zaten var ya bunda.
Ha.
Eğer var. Tamam. Bunda o zaman şey tutuyor. E, ilk başta hesapladığımız gibi bir stek kırk yedi elmas tutuyor.
Ee, ama bana e, altmış yedi bir tek geldi şu an sadece.
Dur attım. Şimdi attım.
Sağ olun.
Hı, hayır. Ben de bineyim.
Ee, atınızla iyi gezmeler, iyi dolaşmalar. Hayırlı olsun.
Eyvallah. Dur şuradan çıkayım.
Şuraya da içine atı
Tamam.
Ben burada çalışmaya devam edeyim.
Ben çift şeyini alacağım. Ay pardon at. Çiti versenize. Verir misiniz çiti?
Tamam, hemen getiririm, siz orada bekleyin.
Hı hı. Evimin önüne koyar mısınız?
Tamam.
Tam benim olduğumu olduğum yere koyun.
Tamam.
Gelin. Tam benim olduğum yere koyun. Ama arkadaşlar koysun. Gel. Tam şuraya koy. Tam buraya. Koy. Koyun. Heh, tamam. Şimdi ben de şuraya bağlayayım. Tamam. Artık sen misin?
İyi geceler.
İyi geceler.
Benim mesaim burada bitiyor patron.
Evet tamam.
Ben evime geçiyorum.
Ben de. İyi geceler.
İyi geceler.
Allah. Tamam, bir oyuncu daha uyuduğunda gece yapmayacak. Hadi hemen uyusun da. Allah.
Hemen işime gitmem lazım. Hemen işime gitmem lazım.
<clears throat> Hmm.
Her hemen işime gitmem lazım.
Hemen. Ha, ben de şuradan paralarımı alayım. Tamam. Şimdi şimdi. Şimdi açık mı? Hello.
Açık açık buradayım.
Tamam.
Şu öne gelin, önden bakın. Öne gelin, arkadan gelin, önden gelin. Öndeyim ben. Öne gelin, oradan konuşalım.
Hı hı.
Biraz hastayım da.
Hı.
Böyle öne gelirseniz
Hı. Ne oldu?
böyle rahatça konuş. Ee, biraz gripim de bulaşıcı olabilir yani o yüzden.
Hı.
Ne istemiştiniz tekrardan?
Ben at istemiyorum da şey.
Yedek, yedek şey mi istiyorsunuz? Dur şunu size yaptı da.
Hı.
Tamam, ben size vereyim. Hangi, hangisi?
Elmas at zırhından aldım ve hemen size vereyim on beş elmasımı.
Hayır tamam. Şuraya verirseniz.
Evet. Alın. Tamam. Ee, nasılsınız?
Ee, öne gelin öyle rahat konuşalım.
Evet.
İyiyim çok şükür işte. İşler yine iyi gidiyor.
Evet. Şey yapalım mı? Seninle bir yapı yapalım.
Yapı mı?
Evet.
Olur.
Yaratıcıya geçelim. Yapı yapalım.
Benim için iyi olur mesela.
Hadi gel. Arkadaşlar bize hemen yaratıcıya geçip geliyoruz. Bakın. Hı.
Nasıl bir yapı? Gökdelen mi yapalım?
Hayır. Ev değil aslında. Bir tane petrol yapacağız. Şey yapacağız yani. Ee, opet yapacağız.
Opet.
Evet.
Yani benzin yeri gibi.
Evet. Dur ben ben şey yapayım. Ben yolu uzatayım.
Ee, şey yapalım mı? Ee, atlar için yem yeri. Atlar aç kalıyor ya, saman yerler falan.
Bilmem onu e, sonra yaparız.
Tamam.
Şimdi yolu uzatalım. Sen de al şunları. Ya da sen direkt ben yapayım bunları.
Ben siyahla gideyim, bekle.
Evet, sen siyah beton al. Ee, hatta sen kaldırımlarla git.
Ben yolla gideyim, sen kaldırımlarla.
Tamam ben kaldırım kaldırımları yapayım ben.
Hı, sen kaldırım taşıyanından al. Ondan al.
Tamam.
Yok. Şey göstereyim. Dur ben size atayım hemen. Ne olduğunu. Evet. Tamam. Siz de kaldırımları uzatın.
Ama şey altına ha.
Böyle ikili ikili. Hı. Siz koyun aynı hizadan. Sonra şey sistemini de yapacağım. Işık. Durun dediğim, durun dediğimde durursunuz. Hemen yapalım hızlıca. Şu an iyi gidiyor. Hop. Arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar bir de biz e, Amerikan yani dün Amerika ile maçımız oldu. Yendik. iki bir. Çok güzeldi. Valla. Tamam, bu kadar yol yeter.
Ama ben yan doldurmadım daha.
Tamam, ben de ben de hemen hızlıca alayım. Ben de öbür tarafı dolduracağım.
Ben de yardım ederim.
Tamam.
Tamam ben yapayım.
Hı. Ben de zeminini atayım şeyin.
Ben yapayım, evet, evet siz zemin.
Ee, şey nerede o? Mavi. Mavi beton. Mavi beton. Altı tam gri beton olacak. Sonra hmm, evet. Düşündüklerim gibi. Bu geliyor. Sonra öbürkü gibi çit geliyor. Hmm, tamam. Hmm, ben şey beyaz beton aldım yanlışlıkla. Mavi. Mavi aldım. Tamam.
Bana altlarını da bana altlarını atsana bana.
Evet.
Bunları işe yarayacak. Ben de kendim alayım. İki dakikada. Allah. Ben de alayım. Ben de alayım, başlayak. Ben altın yapayım, size sonra yüksekliğini falan gösteririm. Bakın. Şimdi şöyle. Siz en köşeden dur iki dakika. Siz de bunu alın. Ben şeyi öbür tarafı uzatayım, siz içi yapın. Ben uzatayım.
Böyle mi?
Evet, iç tarafı yapın. O petin bayağı bir büyük olması lazım. Tamam. Bu kadar büyüklük yeter. Şimdi buradan yapalım. Oldu. Tamam. Şimdi şimdi altı yapalım ilk önce. Sonra zemin katlarını yapacağız hızlıca.
Şey, zemini ben yapayım mı? İki, altı.
Tamam. Hep beraber yapmamız lazım. Yoksa beklerim ben seni falan da filan da. Hiç kimse boş kalmaz.
Tamam.
Hemen çok hızlıca yapıyorum.
Yapıyoruz.
Evet. Çok güzel. Çok hızlı ama çok hızlı. Hastaydın, düzelmişsin. <laughs>
Biraz kalın giyindim.
Kısa kol ama kalın giyinmişsin. <laughs> Değil mi?
Hmm.
Siz orayı yapın.
Siz de şeyleri ayarlayın.
Bunun katı ikiye. Tamam. Siz benim yaptığınızı devam ettirirsiniz. Bak. Sonra
Burayı da mı yapacağız?
Siz şeyi devam ettirin buna. Full iki katlı. İki katlı. İki iki. Gidin. Ben başka bir şey yapıyorum şu an. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir de on olsun hadi. dokuz olsun hatta. dokuz olsun, evet. dokuz oldu. Hızlıca. Hemen. Hoppa. Buradan benim böyle devam ettirmem lazım. Böyle. Çatıyı sonra böyle.
Petrol ofisi gibi bir şey mi yapacağız? Arabaların şey yaptığı.
Evet. Şimdiden biraz güzelleşiyor.
E, çatısına, aa, evet.
Ben çatısını e, şeyini yaptım.
Hem atların dinlenebileceği, atlarımızı burada tutabileceğimiz bir yer yapalım. Hem atlarımızın besleneceği, hem de dinlenebileceği yer falan.
Atla, e, atlar zaten beslenmesine gerek yok da burada atlar be, atlara benzin atlara buradan şakacıktan benzin doldururuz.
Dinlenebilir işte.
E, normal gerçekte benzin yok. Minecraft.
Yaşam alanı gibi bir şey yaparız atlar için. Belki burada dururlar. Ama önünden çıkarsın.
Ön, ön açık kalsın. Burası açık kalsın.
Tamam.
Full kırın. Şurayı önü. Full ta şuraya kadar. Ta buraya kadar kırın. Açık kalacaktı. Tamam. Ben de şurayı sakla kırayım. Çatıyı falan yapayım. Buradan arabaları falan sokacağız. Şimdi benim gösterdiğim çatıyı devam ettirirsiniz. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam. dokuz. Oldu. Gittikçe güzelleşiyor.
Buraları doldurayım mı?
Hmm, ben de şu çatıyı şöyle birleştireyim şuraya. Çatı olacak zaten.
Önceki şehrim vardı. Bir tane benim şehrim vardı. O silindi. O şehir silindi. Oradaki şehrin, şehirdeki şeyini yapıyorum. Oradaki şehrin petrolünü yapıyorum. Yani benzin istasyonuna. Bak böyle çatıyı falan yapacağız. Siz çatıyı yapın. Ben gittikçe şey yapayım. Devam ettireyim. Siz hemen çatıyı yapın. Ben de devam ettireyim buraları. Güzel oluyor. Değil mi arkadaşlar? Bence güzel oluyor. Bakın. Önceki benim şeyim gibi. Yanlış yere koydum.
Güzel mi benim şey böyle? Devam ettireyim mi böyle?
Tamam. Ben de şurayı bir tane tık diye arttırayım. Evet. Çok güzel gidiyor. Şimdi kaç at koydum ben oraya? Bir tane ben aldım. Atların sayısına göre yapacağız. bir, iki, üç, dört. dört tane şey yapmam lazım. Ben e, üçüncüyü yaptım. Şimdi dört. Üçüncüyü yapıyorum. Sonra dört yapacağım. iki, üç, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve burası da dokuz. Tamam. Burayı hızlıca çok çok. Siz çatıyı yaparsınız zaten. Ben de ben içleri yapayım. Hı. Ben de şurayı arttırayım çatı için.
Oraları arttır.
Sonra siz de içeriği yaparsınız. Ee, ben zaten şeyi yapıyorum. Ben şeyi yapıyorum. Siz çatıyı devam ettirin. Ben diğer kalanları yaparım. Benim boş bıraktığım yerleri e, devam ettim. Heh, oraları falan devam ettim. Ben de içine. İçini yapıyorum. İç önemli. üç dakikada yapalım. Oo arkadaşlar on sekiz dakika mı? on sekiz dakika. Gerçek. Nasıl ya on sekiz dakika? Hemen arkadaşlar şeyi bitireceğiz. Ee, bu petrolü bitireceğiz. Sonra videoyu bitirdim ben.
Tam şuraya ee, başka bir şey olarak yani artı olarak üç tane yeter bence ya. O kadar abartılı olmasın dört tane. Bütün atlar bir anda gelmez, gel, gelmeyecek yani.
Bir tane de özel atımız olsun.
Zaten bütün atlar gelmez ki bir anda.
Yani
<clears throat> Burası çok kaymış. Burayı ben bir düzelteyim. Şurası çok kaymış.
benim yaptığım yer mi?
Dur yok. Ben biraz uzatmıştım. Nasıl görünüyor diye. Kötü. Ben bu kadar yapsam. Buradan full in. Burası böyle gel. İkinciye geliyor değil mi? Şuraya geliyor. Bat, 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 bat. Burası nereye geliyor? Ben bir şey yapıyorum.
Çıkartayım bunları.
Evet. Tam oraları çıkarma. Buraları ya. Bakayım hangisi? Evet. Tamam. Yapın. Yerleri kırın. Buraları kırın işte. Ama kay, çok kaçmasın. Bakayım. Şimdi iyi oluyor değil mi? Evet. Şimdi o iyi oluyor. Şimdi benim ben şurayı bir O P yazayım. O P diye yazalım. O O P P harfi O P.
Ha, logosunu da çizelim mi şeyle, tabelada? Tabela yapalım böyle. Demirle.
Gerek yok ya. O kadar da uğraşmaya gerek.
Tamam, ben eve geçince yaparım onu.
Evet. P. Şuraya da T harfini koyalım.
Heh, oldu. Şunu kırsam nasıl gözükecek?
Kötü gözüküyor.
Evet. Opet tamam. Küçükten büyüğe doğru gidiyor. Opet tamam. Opet'in yazısını yazdık. Yola birleştirmemiz lazım. Dur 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 dur. Ben her şeyi yapacağım. Ama şimdi tamam. Bence oldu. Ee, gerisini de e, ben video dışında yapacağım. yirmi iki dakika. Gerçekten çok fazla oldu. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.